Evet sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bir önceki bölümde burada bırakmıştık. Demiştik ki Thor'un oğullarını döveceğiz. Çünkü bir sonraki bölümde muhtemelen Thor'un oğullarıyla karşılaşacağız demiştik. Şimdi Thor'un oğullarını dövmeye gidiyoruz. Sonra da yan görev yapacağız. Ama şurada bir tane. Hayır. Düşmeseydim iyiydi. Bu arada şunu ben şimdilik şöyle yapayım da Thor'un oğullarının karşısına çıktığımızda bir tane daha basıp yetenek açabilelim. Evet, Thor'un iki tane oğlu var ve ikisi de problem. Direkt kafadan birini dövüp ötekine saldırmamız.
Hey, Sindri, could you take a look at this?
Bir arada bir dakika.
Honestly, I don't have much else going on right now.
Bir dakika. Bir dakika. Ee, şu an şurada geliştirmelerde pençeye geliştirmesi. Okey. Pençeyi geliştirmesi. Pençeyi geliştir.
How about you, young one?
Oğlanınkini geliştirmek önemli. Tamam, kapat. Ee, benim Levitanya baltasına bir şey yapabiliyor muyuz?
Hmm, what shall it be?
Donmuş alev lazım. Bel zırhına Runi'mi geliştiriyor ama diğerlerini düşürüyor. Boş ver. Tılsımlarda ebedi bilmem ne tılsımı var. Hem kuvvetimi hem şeyimi arttırıyor. E, tamam. Geliştir geliştir. Tamam. Kuvvetimi arttırıyor en azından. K T aleykümselam hoş geldin. K It Air mı? Öyle mi okundu? Doğru mu okudum? İnşallah doğru okumuşumdur. Hoş geldin. Şimdi hadi gidelim Thor'un oğullarını dövelim.
Travel safe.
Evet. Burası orası. O büyük savaşın gerçekleşeceği yer. Thor'un iki oğlunu da burada döveceğiz. İnşallah. Dövemezsek de artık yapacak bir şey yok. Yerimi aldım.
Hurry, brother.
Ben hazırım.
We may get a piece of the chisel and be gone before they even notice.
Ee, selamun aleyküm.
Uh-oh.
You.
Lan büyükmüş de he. Ben bu kadar büyük olduğunu düşünmüyordum.
Boy.
Evlat sen şöyle bir geçsene bakayım.
Surrender.
Ee, teslim ol.
The Allfather demands it.
Yüce Baba öyle emrediyor.
No.
Yani reis şimdi ben teslim olurum ama sıkıntı var. Kapışmadan da eyvallah kardeşim. Ee, sıkıntı şu ki bu benim kavgam evlat.
This fight is mine, boy. Go.
Git. Lan gitme, nereye gidiyorsun? O kaç.
And where do you think you're going? Oh no, brother. The little freak's got a bow.
Evet.
What are we gonna do?
Şimdi bunların hemen serisinden şeyini öğrenmemiz lazım. Aa, oğlana vuruyorlar lan. Şerefsiz bak ya buraya.
Tell me.
Piçe bak oğlanıma. Ya buraya. İkinciyi de bulmam lazım. Önce büyük olan. Ee, uzağa. Oho, iyi kaçtım. Gel buraya. Aa, domuz domuz. Bir dakika. Saldır domuzlara at. Aslan oğlum benim be.
Aa, çok vuruyor.
I can't remember the last time we faced an actual challenge. You call this a challenge?
Geliyor, geliyor, geliyor.
An old man and this stillborn lad.
Ee, yapacak bir şey yok, basacağım. Gelin lan buraya. Zınk. Büyük olana. Büyük olana, büyük olana, büyük olana. Oğlan da küçük olana vuruyor. Aslan oğlum benim.
Really, brother?
Dur şuna bir şey oluyor. Lan şuna vuramıyor muyum?
Unbelievable. You mean to oppose the might of Asgard? You've got some father, kid. I almost feel bad for you.
Tamam tek kaldın enayi, gel buraya. Aa. Aslan oğlum benim. Öfke şeysi, öfke şeysi. Aslan oğlum benim, de can verdi bana. Oğlum ne kalkanı varmış bunda. Gel buraya. Kaç kaç kaç. Aç gözlülük yapmanın anlamı yok. Aç gözlülük anlamı yapmanın anlamı yok. Oğlum kalkanı çok sıkıntılı. Aslan oğlum şu. Bir şey yapacağım. Bir dakika, bu koşacak üstüme. Sen şuna bakayım. Zınk bir. Zınk iki. Bir tane daha vuracak mı? Aa, bunu yemeyecektim. Şimdi sıra bende olmalı artık. Ama sen çok pis oynuyorsun bu oyunu. Gel buraya. Ama sen ne yapıyorsun?
Brother, the snowblind!
Ne oldu lan?
Oh, there, bro, there, bleed there!
Ne oluyor lan? Odin modin blinding diyor.
Stay behind me, boy.
Dur. Oğlum ar arkamda dur.
Why do you hunt us? What does Odin want?
Don't know, don't care. Come here, half-breed. You're done holding Daddy's hand.
Shut up! Don't call me that!
Uza! Uza! Aldık bunları, aldık bunları.
Can't believe you've lasted this long. Those skinny little arms can barely lift the
Helena.
I said shut up!
Yemedim.
Calm yourself, boy.
Sıçtım ağzınıza.
Looks like they need another lesson.
Ama ötekisi pis şeyler atıyor. Oha. Bizim şu canları almamız lazım. Gençler sıra bende. Goncuk bana doğru gel. Şimdi at oğlum onları. Lan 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 lan. Oo, bunu beklemiyordum.
Your daddy must be ashamed, kid.
Ama bu, bu. Ama onu atmaman lazım buraya.
Look at you, wee and scrawny. I bet Daddy's embarrassed after training.
Lan oğluşuma. Kuşta bak.
Shut up!
Shut it out. Focus.
Come Pipsqueak.
Şu şerefsizi vurmam lazım. Bekle. Birazdan Spartalı gücüm bir dolsun ağzını.
Should have never Come on now, come on.
Kratos,
Oh, Mimir. Don't think we forgot.
Leave him alone!
You jealous? Want me all to yourself, do you?
Ouch! Acıdı. Aha, doluyor. Şimdi Lider Blader gel bakayım sen. Gel buraya. MODİ MAGNİ ne oldu koçum? Gel buraya. Bu ne atıyorsun oğlum sen? Ne anlatıyorsun? At oğlum kurtları. Zınk. Ama sen bu şerefsizin yaptığı ayıp ya. Oğlum ben niye vuramıyorum bunu? Aslan oğlum benim be. Yer şerefsiz ya.
Quit fucking about!
O bir kere yer. Dur dur, Spartalı gücüm geldi. Sinirlendin mi koçum? Sıra bende, gel. MODİ. Şimdi gel buraya. Zınk. Sürpriz.
Always, brother. Oh, there, brother, blinder!
Evet, always always Burindik.
Your mother ugly or something.
Yalnız domuzlar iyi can oluyor aynen.
She cut up your face so you don't hug her.
Bence de.
Don't talk about my mother!
Don't talk about my mommy.
Konuşma lan annesi hakkında. Yedik.
don't listen to him, lad. He's trying to rile you up.
Yemedik. Ahaha, gel buraya.
Son of
The sons of Thor are welcome to try.
Of be, son anda aldım.
Head!
Sorry, overstepped, yeah?
Uza. Gel buraya.
Gonna drag your carcass to Asgard again, asshole.
Behind you!
Ne oldu, vuramadın enayi. Gel buraya. Sıra.
Hi!
Ama bak. Ne yapıyor lan o?
The little rat boy is more.
Stop it!
Boy, stay focused.
Alın lan. Kurt kurt. Ay ay ay. Boncuk salla köpekleri.
Let's see how good you are. Bow at what? Did mommy not feed you? Too ugly to let you suck on it.
Shut up, you bastard!
Atreus!
Atreus bir şey yap oğlum. Ha babanıza çekmişsiniz. Yıldırım atıyorsunuz. Oha!
Come here, Pipsqueak.
Oğlum bunlar şu büyük olanı halletsek. Lan lan. Az kalsın yiyordum o kafayı.
Got big plans for you, kid. Nourish little shit.
Ya o yaptığı şey çok sıkıntı. Can lazım.
Need a healing stone?
Şimdi Spartalı gücü. Gel buraya. Bu şişkoyu öldürdü mü gerisi kolay. Gel buraya. Sık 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 sık. Oğlum sen onu hallet. Turuma turuma. Bu salak düştü. At o at. Aa, sıkıştım. Ohoho, sakin ol koçum. Ama diğer şerefsiz kalktı. E salak, ben sana bilerek yaptım bunu. Açtın o kendini. Gel buraya. Ay ne kalkanı varmış bunun.
I'll take the run.
Koşuyor. Koşuyor. Şu enayiyi öldürmemiz lazım. Tamam bunu alıyorum. Ulan be.
I guess I'll
At şu kurtçukları. Ağzına sıç. Ulan ne kalkanı varmış bunun.
finish this, MAGNİ!
Oh there, bro there, clean there!
Bu kötü.
Well, your mother must have been some whore to lay with the likes of him.
Canım az. Aslan oğlum benim.
I'll kill you!
Atlet yapma lan. Şimdi Spartalı gücüne ihtiyacım var. Ağzına sıçtım. Ne attım lan ben onun kafasına?
Magni!
MAGNİ paket.
How did you... You have no idea.
Gel buraya, gel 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 gel. Yaklaş yaklaş yaklaş.
You're next!
Aslan oğlum benim, okla doğru.
I'll rip your head off!
Kurt yok, sadece şey var ya, domuzu aldık. Kurt da aslında mantıklı. Kurt direkt saldırıyor. Domuzun yönünü ayarlamak lazım.
Sickness.
Orada bak bir sıkıntı var.
The fever has returned.
Onu... Aha. Oğlan kan kusuyor.
No! It hasn't.
Boy.
Evlat.
The coffin, the blood. The boy's sick, he needs Freya.
Kanlı öksürüyor. Çocuk hasta, Freya'ya ihtiyacı var.
No!
Hayır. İkisi bir arada yok mu? Yok, olmuyor.
Steady.
I'll be all right.
Bir şeyim yok. Nasıl yok oğlum? Kan kusuyor.
There you go, lad.
Kesin bayılacak. Gidiyor gidiyor çocuk gidiyor.
I'm fine, see?
We should keep an eye on him.
Şunları bir alalım. Bu neymiş? Thor'un soyu tarafından kullanılan yıldırım aşılanmış metal. Aa güzel, metal kabza aldık. Topuzlarını geliştirerek onlara şok hasarı etkilerini emmekte kullanılır. Hazine haritasının zulalarında bulunur. Ha, çok iyi. Tamam, bu neymiş? Efsanevi. Ateşin öfkesi ve buzun hiddetlerini barındıran var olması imkansız bir malzeme. Kudretçi cenklerde üretilmiş Levitanya baltasını geliştirmek için kullanılır. Harika. Bu enayiyi burada dövdük. Şimdi buradan bunu alacağım fakat şöyle bir sağa sola bakıyorum. Evet, sadece bunu alacağım. Başka yapacak bir şey yok. Aldım bunu. Çiftli paket ekstra ücret <laughs> dahilindedir. Vuruyorum. Zın. Bekle. Bir daha. Zın. Bu arada can mı e, Sparta gücü mü diye düşünüyorduk ya. Bence Sparta gücü daha mantıklı. Yani şu anlık Sparta gücü
Enough?
Should do.
kesinlikle daha mantıklı.
With that, we can carve the travel rune to Jotunheim.
Evet, büyülü keski.
Get you where you need to go. Oh, incidentally, all those magically sealed doors we've seen can now be unlocked.
Tekneye geri döneceğim. Evet sevgili YouTube.
Like that one round the corner. You can get through that door there now that you've got the chisel.
Gördünüz, Thor'un bir tanesinin ağzını burnunu az önce kırdım ve oğlu şurada yatıyor. Oğlunun adı MAGNİ. Yani biz Ragnarok filminde gördüğümüz Magne buradaki MAGNİ olabilir. Bölüm finalini yaptın mı? Bölüm finali derken? Evet, bu bölümün finali. Yani burada kalıyoruz YouTube için. Bir sonraki bölümde YouTube görüşmek dileğiyle. Biz buradan chatten devam edeceğiz. Elinde çekiç var. Yaptım yaptım onu yaptım. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni paylaşmayı da unutmayın. Bay bay.